Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim bisküvili irmikli muhallebi tatlısı. Sütlü bir tatlı, hem yapısıyla hem de lezzetiyle, dokusuyla gerçekten muhteşem bir lezzet. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Söz daha fazla uzatmadan tatlımın yapım aşamasına geçiyorum. İlk olarak tatlımın muhallebisini hazırlıyorum. Bunun için tenceremin içerisinde 1 litre sütüm var. İçerisine şöyle 1 su bardağı irmik ekliyorum. Ve 1 su bardağı da toz şeker. Bunları güzelce çırpıp pürüzsüz hale getiriyorum. Şu anda ocağımın altı kapalı. Tenceremin altını açıyorum. Sürekli karıştırarak koyulaşıp kıvam alana kadar kaynatıyorum. Bakın böyle muhallebim kaynamaya, yavaş yavaş koyulaşmaya başladı. Karıştırmayı bırakmıyorum. Muhallebim böyle kıvamını aldı. Altını kapatıyorum. Bakın çok böyle koyu kıvamlı değil. Çünkü birazdan soğuyup dinlenince de katılaşacak. Eğer çok katı yaparsanız yerken böyle çok sert gelebilir. O yüzden kıvamı bu şekilde. Dediğim gibi soğuduktan sonra zaten birazcık daha koyulaşacak. Şimdi sıra diğer aşamalarına geldim. Böyle kare bir borcamım var. Tabanını suyla hafif ıslattım. Ve hazırlamış olduğum irmikli muhallebimden bir kısmını böyle tabanına alıyorum. Böyle eşit bir şekilde. Böyle düzeltiyorum bakın. Eşitliyorum mümkün olduğunca. Daha sonra şöyle kakaolu bisküvilerim var. Bunları diziyorum. Şimdi bisküvilerimin üzerine yine irmikli muhallebiyle şöyle kaplıyorum.
Böyle üzerine şöyle mümkün olduğunca yine eşit şekilde dağıtıyorum. Yani muhallebi, bisküvi, muhallebi, bisküvi ve en son yine muhallebi şeklinde sıralaması var. Şimdi böyle kalan irmikli muhallebiyle de en son bisküvilerin üzerini kapattım. Son olarak üzerine böyle tarçın serpeceğim. İsterseniz tarçın yerine Hindistan cevizi serpebilirsiniz ya da kakaolu bisküviden ufalayıp serpebilirsiniz. Tamamen sade de bırakabilirsiniz. O kısmı tamamen sizin damak zevkinizle alakalı. Şimdi tatlım oda ısısına geldikten sonra dolaba kaldıracağım ve 3-4 saatte dolapta dinlendireceğim. Tatlımı yaklaşık 3 saat dolapta dinlendirdikten sonra servise hazır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Deneyecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar da kendinize iyi bakın.